Tamam. Başladı.
Ha, şimdi mi başladı?
Bakayım sen oraya bir bak.
Nasıl?
Böyle mi duracaksın?
Ya böyle böyle. Nasıl?
Tamam dur ayarlayayım.
Yukarı mı gitmesi gerekiyor?
Ha.
Dur bakayım ya.
Çok az. Hah tamam.
Şu an nasıl? Şu üstü çok göstermesin, onu diyorum.
Ha, tamam öyle çok iyi. Çok iyi çok iyi oynama.
Ha.
Camları çok açma. Oğlum rezistansa çıkmış lan, klima değil ama oraya.
Rezistansı bilerek açtım. Arka cam U yapmış.
Var.
Oğlum koltuk niye gelmiyor?
Müziği kapatsana.
Kapatacağım zaten ya.
Hoş.
Kuçu kuçu kuçu.
Mustafa Rize'ye ne zaman çıkardık?
Rize'ye bir gitmemiz lazım ya.
Oğlum burada Rize'nin yolları gibi baksana.
Aga bu nasıl bir çukur oğlum böyle? Oo, buraya motor falan düşse var ya.
Oğlum adam gömülür lan oraya, manyak mısın ne motoru?
Oo, aga niye öyle bir çukur bırakmışlar bunları ya? Enteresan enteresan.
Piknik mi yapıyorlar lan?
Bunlar buradaydı herhalde. Allah.
Sis kalkmış Mustafa.
Sis kalkmış ya.
<laughs> Ya bu Bedford mu amına koyayım? <laughs> Ya bu Bedford mu ara gaz veriyor amına koyayım bir de zaten.
Kamyon oğlum araba.
<laughs> Ya tamam da 80 81 model Bedford mu bu?
Harbiden. Bedford hangisi oluyordu ya?
Oğlum düz burunlu kamyonetler var ya Yeşilçam filmlerinde oynuyor.
<laughs>
<laughs>
Onlar öf fenaydı ama ya. Şöyle açsam nasıl gözüküyor acaba? Bakalım, deneyeceğiz. Ben de ilk defa çekiyorum ya.
Çık serbest. Her Bedford gibi.
Yerler ıslak ya.
<laughs> Oğlum yavaş.
Yerler ıslak oğlum.
<laughs>
Baksana oğlum nasıl yağmur ya.
Kendi kazamızı bir kere çekemedik, birinde de çekmeyelim.
Evet. <laughs> Aga ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kaza yaptığımda GoPro açık değildi, biliyor musun? İki kere çektim GoPro'yla. Tam üçüncü, iki buçuk <laughs> geçişimi yaparken kapalıydı yani.
Hadi ya.
Olsun. En
Acaba bu Bedford kamyon şu.
Oo.
<laughs> Bunlar da ara gaz veriyorlar yani.
O ne lan? O ne lan öyle? O uzun vites değil mi?
Dan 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 dan. <laughs> Tabi tabi tabi.
Şöyle arkadan.
2 saate geçiyor birden ikiye.
Enteresan bir araba o ya.
Kaç beygir bu araba?
Aga bu 90 olması lazım ya.
90.
Ha, kaçı kalmıştır bilemem ama.
Filtre, egzoz her şey düzelir Mustafa.
Bu arabanın bir yazılım atsa var ya çok güzel olmuş olurdu.
1.5 DGI değil mi?
Ya normal, yaşına göre normal oğlum.
1.5 DGI.
Tabii canım. Kilometre yapıyor, bir de gittiği yerleri ben biliyorum yani.
Yani.
Keçi gibi araba maşallah var ya. O ne lan yolların kenarları. Aga siz
Oğlum çek ikiye.
bir şey diyeceğim. Sis gitmemiş yine ya.
Oğlum biz böyle bir yoldan geçtik mi ya? Oğlum şu uzunları kapat, hiçbir şey anlaşılmıyor ki böyle.
Böyle görünüyor ya.
Ama şöyle döndüm mü bak kötü.
Görünmezse kapatırım oğlum. Yavaş gidiyorum zaten.
Sanki tipi ya. Yavaş yavaş abi heyran.
Partikül temizliği yapıyorum. Ufak çaplı. Ömer Balık açsana ya Hamza. Şunları açayım biraz. Evet Hamza Baba.
Ha.
Tanıştırayım sizi. Bu Hamza Baba kendileri.
Hamza baba.
Bir saniye. Kapat kapat şunu kapat. Dur, bir saniye bir şey rica edeceğim senden. Telif yiyoruz Hamzacığım.
Pardon, özür dilerim.
Ya kötü bir şey. Şimdi ben de atmak isterim ama.
Eser.
Ya lavuklar niye paralı yapıyorsun? Yani paralı değil de ulan bırak çalsın işte, ne güzel şarkını çaldırıyor adam.
Reklam yapıyoruz değil mi?
Ha, reklamını yapıyor bedavadan adam. Niye çaldırmıyorsun ki?
Bir de senin videonu nasıl buluyor?
Ha, enteresan enteresan işte.
Yavaş. Yavaş, araba geliyor.
Yes.
Çık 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 çık.
Araba var mı?
Çık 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 çık, serbest çık.
Oo sardı lan.
E bırak da sarsın Mustafa abi.
Baban da bu arabayı satarken emekliden diye satacak amına koyayım. Hiç hor kullanılmamıştır diyecek. Ha?
Aga araba için bence kötü bir şey yapmıyorum ya. Yani çok hırçın bir şey yap. Oğlum adamın partikülleri temizleniyor işte.
Ya Mustafa debriyajdan hızlı çekerek ayağını partikülü temizliyor.
Ya oğlum yani her nedir yani amına koyayım?
<laughs> Ha, o da işin süslemesi ha.
Sanki her zaman mı yapıyorsun oğlum? Arada bir yapacaksın ki.
Tamam bir daha yap o zaman.
<laughs> Ya.
Ya bu nasıl bir ışıkmış be kardeşim. Ya bu yol niye bitmedi ya? Kız müziği kız.
Tamam zaten sesi çıkmıyor ki şeylerin, hoparlörlerin.
Viraja iyi yat.
Skoda mı lan bu? Ne lan o?
Ya ne viraja yatıyorduk Mustafa Pulsarlarla.
Subaru mu? Oo.
Ha?
Pulsar. Pulsar çok iyiydi ya.
Sanki GSX-R 1000 amına koyayım. Pulsar amına koyayım. Ne virajına yatabilirsin?
Aga güzel motordu ama ya. Pulsar harbiden güzel.
Parasına göre güzel işte. Başka türlü güzel değil. Yavaş yavaş.
Ya bir sakin ol dostum.
Oğlum sen ne görüyorsun? Ben bir şey göremiyorum ki ya.
Senin gözlerin görmüyor be.
Oğlum tamamen kapandı görüntü. Kör oldum galiba.
Aga sis, yoğun sisli yerlerde yavaşlıyorum zaten. Onun sızımı ona göre ayarlıyorum.
Yavaşla Mustafa abi.
Ona göre ayarlıyorum.
Aman aman.
Ne semirdim be.
Yavaş, tümsek vardı burada. Yok muydu lan? Bura değil mi?
Bir şey diyeceğim ya. Aga bu nasıl bir yol ya?
Oğlum doğru mu gidiyor?
Sisimi de açayım bari aman. Bayağı sis var oğlum. Bu ne lan böyle? Aga burası tam orman yani.
Zaten.
Oğlum biz doğru gidiyoruz değil mi Hamza?
He.
Ha şimdi o refüjün oraya mı ineceğiz? Ortaya bir şey yapmışlar ya.
Ne bileyim. Göreceğiz.
Bak, üniversitenin buraya geldik işte.
Ha.
Koç Üniversitesi değil mi bu?
Evet doğru.
Burada da tümsek var.
İçerisi şey amına koyayım ya.
Şampiyonlar Ligi mi?
Lan içerisi çok büyük.
Oğlum bayağı büyük bir arazisi var o zaman, doğru mu?
Var tabi lan manyak.
Aa. Ne kadar büyüklükte mesela?
Ya oğlum yani benim
Namık Kemal'le kıyasla.
fazladır.
Şaka yapıyorsun.
Abi.
Oo.
Ya belki azdır, belki fazladır da o derecedir yani.
Aga bu arabaların ışıkları niye böyle ya?
Oğlum kısa yakıyor adam, uzun yakmamış ki.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak. Şu anda şey en altta moruk.
Fara yüksekliği.
Fara bak yükselteyim. Şu anda onun gözüne gelecek. En alta çekiyorum bak, en alta çekiyorum ki senin de gözüne gelmesin.
Ama herkeste o şey, senin gibi bir duygu yok Mustafa.
Amına koyayım yani, tövbe estağfurullah, kusura bakmayın artık yani siz de.
Sen biraz şey bir adamsın. Yumuşak yürekli bir adamsın.
Yani siktir et.
Oğlum bu arabada yakıt var mı?
Var mı?
Ha?
Var.
Emin misin?
Var var.
Oğlum siktir et arkadakini ya.
<coughs> Bir şey yapmıyorum lan.
Darlıyor seni.
Aga kedi rahat ya. Kedi çok güzel araba ya.
Ne diyorsun ya?
Ben çok beğendim yani. 1.6 TDI.
2-0.
Yok 1.6 TDI.
2-0.
Şeydeki ya bizim mi?
Orta refüje bir patlasan amına koyayım.
Boş ver.
<laughs>
Yani hava yağmurlu. Sis var.
Evet.
Hiçbir şey gözükmüyor doğru düzgün.
Evet.
Belki benim gözüm kör yani mantık olarak. Olabilir, insanlık hali. Ben de kör olabilirim. Görmüyorum, yavaş gidiyorum.
Doğru söylüyorsun.
Ona uy işte veya böyle geç de yani. Gerek yok böyle.
Hiç gerek.
Burada çukur vardı, kapatmışlar bak. Logar kapağı mı yapmışlar orayı? Oğlum burada bir kere patlıyordum lan. <laughs>
Motorla mı?
Motor neydi? Küba ile herhalde. Küba ile.
Ters kafa küba mı?
Ha, Küba ya.
Yavaş lan bura çok keskin.
Lastiklerimiz Petlas.
Ya o zaman korkma.
<laughs>
Motor lastiğinin anlaşı. Fetline.
Yani bir nebze yani parasına göre idare ediyor ama ya. Harbiden.
Baba lastik Michelin'di.
Yani tabii ki parana göre oğlum. Bu paraya bu kalite yani, anladın? Arka sileceğe vuralım. Bayağı bir çamur yedik ama ya.
Soldan devam et.
Peki ağam.
Çık.
Hamza babayla üniversiteden tanışıyoruz. Üniversite hayatımız birlikte geçti sayılır. Tamam. Reis. Bu yolları yapmıyorlar ama Hamza, ne diyorsun?
Ya şimdi siyaset mi yapayım? Ne yapayım ya?
Siyaset değil ya. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Böyle.
Elbet bir şey vardır oğlum onun. Ona göre adamlar bilerek yola zift yaşıyor Hamza. <laughs> Neden düşüyor sence?
Tamam. Para. Bazen sağlam asfaltın üstüne bir daha asfalt atıyorlar. Ya yavaş ya. Ya yavaş ya. Ulan taşlarımı düşürdün yavaş ya.
Biraz araba sallansın. Kendine gelsin. Çok da aşırı bir şey yaptığımdan değil ya. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama.
Oğlum Seyrantepe Topkapı minibüsçüleri gibisin.
<laughs> Onların vites arkadaydı değil mi? Ya tavuklar ne vites atıyor ya.
Ya soğuk mu üflüyorsun bize?
Soğuk değil ya. Cama bir tık vereceğim. Buhar yapılsın. Eşarbını yan bağlama.
Ya yavaş yavaş.
Hamza İbrahim Tatlıses'e benziyorsun lan. Ne diyorsun? Evet, çekirdeğini yiyeyim ben. O çekirdeği yiyeyim yiyeyim. Ne bitmez çekirdek. Nereden al?
Ya yavaş yavaş yavaş.
Nereden aldırdık ama ne koy. Aga sen bir şey diyeceğim.
Ha.
Neli aldın onu?
İyi.
Çekirdeği.
Çekirdeğin nelisi olur ya Mustafa?
Tuzlu mu sade mi yani? Ondan mı?
Tuzlu.
Şaka yapıyorsun ya. Tuzluyu böyle yiyorsan normal nasıl yersin tahmin bile edemiyorum.
Ya.
Manyak mısın?
Buna kuş yemi de yedirdim bugün amına koyayım.
<laughs> Vereyim bir tane daha.
Ya. Muhabbet kuşuna döneceğim.
Ya hoşuna gitmedim ama.
Ya.
Bence güzel bir tınısı var ya.
Kendimi harbi <laughs> muhabbet kuşu gibi hissettim.
Evet öyle bir şey var yani. Bu sefer bayılarak yarım <laughs> yani.
Amını siker ama yapışkan. Gagası bir daha açılmaz.
Ya onu halleder o.
Vardır bir düzenek. <laughs>
Tabii canım.
Aga biz doğru gidiyoruz değil mi Hamza?
Ya devam et, bilmiyorum. Nereye çıkacağız?
Yolları da unuttuk ya. Az mı gelirdik lan buraya?
Ya pazar yolu oğlum bura.
Şey, motorlarla geliyorduk ya.
Motorla çok geliyorduk oğlum biz buralara.
Güzel yer ama.
<coughs> Bende bir de ehliyet yoktu.
Şimdi çok kalabalık ama ya şimdi.
Başkan. Çık. Ulan 106 duruyor Mustafa. Bir yanından geçsene şunu.
KSL.
306 pardon.
Olsun, o da güzel. Maşallah. Güzel yapmış ama. Sade, şık.
Evet.
Aga bazıları bir şey takıyor ya, spoiler spoiler.
Ya. Ya hiç sorma.
Ya tamam güzelleri de var da bazıları çok abartıyor abi ya. Bana göre çok abartıyor.
Ne bileyim, adam da zevkim diyor işte. Ne diyeceksin o adama?
E tamam işte bana göre sadece.
Zevkini sikeyim diyebilir.
<laughs>
Ne diyeceğim başka?
Aga şunu bir kapatalım, bayılacağım şimdi ya. Suratıma üfledi.
Amca ne çabuk bayılıyorsun ya.
Ay ay. Nereden çıkayım moruk?
Oğlum bura dik.
Oradan çıkmayayım değil mi? Doğru söylüyorsun.
Dik de.
Gerek yok yani.
Evet.
Yerler de ıslak.
Evet. Teftaş'a da güven olmaz.
Boş ver dediğin gibi. Dağa tırmanalım. Diğer taraftan tırmanalım dağa. Harbiden dağa çıkıyorsun yani.
<laughs> Yani.
Sarı Dağ.
Ya şu çukurlara yavaş git.
Oğlum görmüyorum bazılarını. Yansıma yapıyor ya. Buradan mı biniyorsun sen şeye?
Yok büyüklerden.
Vapura. Oraya nasıl gidiyorsun? Motorla mı?
Ne motoru?
Yürüyerek mi gidiyorsun oraya?
Ulan motorum olsa vapura niye gideyim? <laughs> Amına koyayım kasar ya.
Ne bileyim oğlum.
Yaptığın şeyi konuşuyorsun.
Motorla işte. <laughs> Ha, vapurun kapısına bağlıyorum. <laughs> Vapura biniyorum, gidiyorum. Geri geliyorum, burada bir daha biniyorum.
Şeye, vapura bisiklet sokabiliyor musun?
Tabii canım.
Motosiklet sokamıyorsun ama. O arabalı vapura giriyor değil mi?
Tabii.
Ama bisiklet mantıklı ya. Motor almaya gerek yok oğlum ya yanında. Mantıklı bir karar. Hepsi ayrı. Ama arabalı vapur da güzel ya. Değil mi? E,
Onu geçen gün görmedin herhalde.
nerede?
Yoğun fırtınalar çıkmış. Arabalı vapurda giderken 10 araba falan hasarlı.
Hadi canım.
Alga kaldırıyor, vuruyor, arabaları birbirine tosluyor.
Ne diyorsun?
Rüzgarı düşün.
O kadar.
Koca arabalı vapurda arabalar birbirine geçiyor. Hepsi birbirine vuruyor. Direkler devriliyor arabaların üstüne. Kim karşılayacak o hasarı acaba?
Enteresan. Firma sahibi devletin şeyi mi o?
İlla ki devletin bağı vardır ya.
O zaman devlet karşılayacak. Zarar. Ya ama bilmiyorum şimdi doğal afet olduğu için de karşılar mı acaba?
Vallahi afet de.
Bir şey diyeceğim.
Sonuçta bir hasar var.
Nereden giriyorduk lan?
Oğlum nereden gir? Geç şunu geç. Geç. Ne yapıyorsun amına koyayım, buradan girecek.
Oğlum ne?
Niye karıştırdın?
Hatırlamıyorum çünkü.
Nasıl hatırlamıyorum? 2 saat önce geçti.
Buradan gelmedim ki ben. Diğer taraftan geldim.
Oğlum şuradan geliyorsun işte buraya da.
Senin nasıl için yanmıyor ya o şekilde yerken?
İçim yanıyor da belli etmiyorum Mustafa. Ya Mustafa. Ya <laughs> midemi birbirine kat. Şu vitesi biri al. 1500 devirde çık şurayı yavaş yavaş.
Bir de zaten.
Ya ne biri 2'den aşağı düşmedi ya.
Oğlum oraya değil buraya <laughs> bakacağım.
O değil, devir diyorum. 1500'de git yavaş yavaş.
Ben vitesi dedin anladım, pardon. Ne güzel gidiyoruz işte ya.
Ha, o sizin Subaru'yla Emre abi de egzozlarken burayı bir açıyordum egzozu amına koyayım. Merhaba Emre abideyken.
Çatara patara.
Ya bağıra bağıra 1500-2000 devir. Habire bağırıyor.
Aga çok fena kükrüyor ya. Ben onu bir gün nerede çalıştırdım biliyor musun?
Gir gir hepsine gir. Amına koy şu arabanın. Şurada kaldırıp çöpe atayım ya.
Oğlum kavga var Mustafa.
Kaçalım.
Karı koca arasına girilmez.
Kaçalım. Şey diyeceğim.
Ha.
O arabayı şeyde çalıştırdım moruk.
Ya yavaş be kardeşim ya.
Allah'ım yarabbim.
Ya babanın malı diye mi acımıyorsun amına?
Lan oğlum yollar kötü, ben ne yapayım ya?
<laughs> Lan babanın malı yabancının değil. Vale gibi araba kullanıyorsun.
<laughs> Vale mi var?
Aa bak GTI. Görmedin mi GTI'yi?
Gördüm. Nerede gördüm hatırlamıyorum. Şey diyeceğim. Bu çizgileri şimdi onlar yaptırmış ha.
Ha. Ha.
İyi mi olmuş kötü mü olmuş sence?
Ne?
Çizgiler.
Yani bir nevi zaten biliniyordu da yani bir nevi göz aşinalığı iyi olur.
Değil mi? Yeni gelen insan için de iyi olur.
Tabii. En azından bilmeyen için der ki demek ki gidiş dönüş burası.
Aynen.
Şurada bir tane villanın kaç para olduğunu bir tahmin et.
Kaç para sence?
Tahmin et.
20
Ne ya o?
TL.
20 ne?
1 milyon.
20 milyon.
Ha.
455 milyon TL.
Ne diyorsun ya sen?
Yarım milyara villa satıyorlar şurada.
Şaka mısın oğlum sen?
15 milyon euro yapıyor.
O ne lan, fare mi ne o? Kirpi lan. <laughs> Ananı avradını, kirpi gidiyor.
O kaçar durmaz, yürü.
Şerefsiz herif.
Kipri.
Aga bunların dikenleri battığı zaman kendini bırakıyormuş.
Yalan.
Öyle ben geçen şeyde izledim.
Yalan.
Bilmiyorum yani, iddia etmiyorum.
Yok kirpi zehirli ok atıyor. Yok amına koyayım.
Zehirli değil ya. O şeyini bırakıyor ya, dikenini bırakıyor ya.
He.
Dikenini bırakırken vücudundan rahatlatıyormuş yani, esnetiyormuş rahat gitsin diye, rahat bassın diye.
Bel kıtlama gibi ha.
Bilmiyorum artık nasıl yapıyor. Öyle diyor.
Tamam sen şuradan kafayı ver dön. Çekirdeği yer misin?
Al sen ya.
Yemeyeceğim, çöpe atacağım.
Niye çöpe atıyorsun oğlum?
Ya amına koyayım ya.
Ya sen nasıl bir adamsın?
Ya şu sandalyeleri şeye koyalım.
Koyacağız bir saniye.
Of yorulduk biraz be.
Normal.
Sanki Rize'den gelmiş gibi.
Ben zaten kraker aldım. O kraker aldı. Sanki uzun yola gidiyor. Enteresan bir kişilik. Hamzacığım.